Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sezai.
Ben Kaan.
Ee,
Saat de şu an iki. <laughs> Saat iki.
yok yok, daha geç saatleri gördük, sorun değil.
Gece iki.
Şöyle, hmm, bu bugünkü videonun konusu aslında şey, hani hobide en yaygın olan, genelde hobiye, sürüngen hobisine başlayanların, hani e, kararsız olan kişilerin kararsız kaldığı üç canlı arasında, e, üç tür arasında bahsedeceğiz.
Aynen, maliyetler işte gereksinimleri açısından.
E, hayır, bunları tümünü kıyaslayacağız ama öncelikle bu canlılar ne?
Evet.
E, hobiye bakarsanız eğer, genelde bu hobiye giriş yapan kişilerin çoğu ya leopard gecko ya crested gecko ya da sakallı ejderle bir başlangıç yapar.
Aynen.
Pek çok tür var gene değerlendirilebilecek tabii ki ama bunlar hem piyasada bulunabilirlik hem fiyat maliyet performansları vesaire gibi pek çok konuda değerlendirilebilir ama bu üçünün e, ortalamada yani on kişinin dokuzu bu üçünü de almayı düşünmüştür.
Tabii. Aynen. Aynen.
İlla aklından geçmiştir.
Tabii. Aynen, bukalemun da var mesela ama bukalemun çok yaygın değil. Biraz da masraflı geliyor insanlara.
Ona bakarsan iguana var, hani şey var ama bu, bu üçü özellikle leopard, crested ve sakallı ejder hem e, amatör, amatörce üretilebilecek e, ve bir şekilde piyasaya daha yaygın e, sıçramış canlılar.
Ha, tabii çok var. Aynen. Şekilde olacak. Tabii.
O yüzden ulaşılabilirliği daha çok olduğu için en çok bu üçü arasında bir şey yaşanıyor bizim gözlemlediğimiz kadarıyla.
Aynen. Ya zaten sürüngen giriş türü seçim, seçiminde ilgili bir videomuz da var. Onu izleyebilirsiniz yine.
Hı hı.
Bu ekstra bir video.
Hı hı.
Bu üçlüyü sadece karşı konuşacağız yani.
Tamam, peki. O zaman şöyle ana başlıklar üzerinden hani şunun gereksinimi var, şunun yok gibi mi gidelim, yoksa tek tek şunu alırsanız şunlara ihtiyaç var, bunu alırsanız bunlara ihtiyaç var mı yapalım?
Yok bence hani ışık gereksinim diyelim. Devam edelim onun için.
Ha, üçünden de bahsedelim.
Ha, üstünden olsun.
Tamam. O zaman direkt ışıkla başlayalım.
Yani mesela ışık olarak şimdi bir, her şeyin bir maliyeti var sonuçta. Hani burada leopard gecko ışık istemiyor. Ekstra bir ışık istemiyor.
Hiçbir şekilde istemiyorum.
Crested Gecko da ekstra bir ışık istemiyor. Ama sakallı ejdere geldiğimizde sakallı ejder U V B istiyor. Spot ampul istiyor.
Bu arada bölüyorum. Biz hani şu daha iyi, şu daha kötü gibi bir yönlendirmeden ziyade biz e, bu üçün arasında hani versus e, atışması gibi düşünün.
Aynen öyle değil. İsteklerine göre. Ya,
Bunun buna ihtiyacı var, bunun buna yok. Ama öbürünün bunun artısı var, bu eksisi var. Bunu izledikten sonra siz bu karara varabilirsiniz.
yani size en uygun olduğunu, bütçenize, cebinize hangisi uygun, gönlünüze hangisi uygun.
Hı hı. Yani yoksa şunu yanlış anlamayın. Biz birisi daha iyi, öbürü daha kötü gibi bir yönlendirme içinde olmayacağız.
Yok.
Biz sadece ihtiyaçlarını sıralayacağız.
Tabii. Aynen. Mesela sakallı ejderler dedik ki U V B istiyor, spot ampul istiyor.
Hı hı.
Tabii evinizin gereksinimleri sebebiyle mesela özel ekstra ısıtmalar kullanabilirsin.
Hı hı.
Isı gereksinimine girelim burada da istersen.
Öncelikle şey, ısıyı ve ışığı neden bir arada anlatıyoruz? Çünkü ampullerde, ısıtıcı ampuller de var.
Aynen, birbirine bağlan.
Bunlar ilintili e, şeyler.
Aynen. Mesela ışıkta dediğimiz gibi sadece sakallı ejderin ekstra bir ışık gereksinimi var ve pahalı bir ışıkta.
Hı hı.
Hani bir U V B şu an baksan yüz elli iki yüz liradan aşağı yok.
Hı hı. Bir de e, bir sefer alıp e, bir ömür onunla bakamıyorsunuz. U V B'lerin ömrü var arkadaşlar.
Tabii. Aynen, altı ayda bir senede bir değişmesi gerekiyor.
Ondan sonra ısıya geldik. Leopard gecko'ları bir ısıtıcı pedle çok rahatlıkla çözebiliyoruz. Eğer Hı hı.
Böleceğim sadece. Gene bunu izleyip karar verecekler için maliyet bütçesi hazırlarken neden altı ay, neden bir yıl dendi onu açıklayalım.
Tabii. Ne?
Normalde altı ay ömrü, e, U V B'lerin.
Hayır.
Ancak gece, heh, bir de gece gündüz döngüsüyle yarım yakılan kısa süreli yakılma durumları söz konusu olabiliyor.
Modeli, marka modeli göre değişiyor. Ha. Tabii belli bir saati var aslında ömrün.
Hı hı. O saati, e, eğer günde kaç saat yanıyorsa o saat dilimini bölme dönemi belli, belli kişilerde sekiz ayda tamamlanır.
Hani ortalamayı altı ayda tamamlayabiliyor. Ha.
Bu belli kişilerde hiç kapatmıyordur, beş ayda kapa-, şey yapar.
Tabii. Ya, Exoterra altı ayda bitiyor mesela.
Hı hı.
J B L bir yıl.
Hı hı.
İşte diğer farklı U V'ler var yine bir yıl, bir buçuk yıl olan. Hani genelde maksimum bir yıl yani.
Hı hı. Ama bu yanış ömrünü tamamlayınca değiştirmek zorundasınız.
Veya en kısa da altı ay. Aynen. Eğer bilmiyorsanız altı ayda bir değiştirin yani.
Devam edelim. Hı hı. Garanti evet, bilmiyorsanız.
Ondan sonra ısıya geldik. Leopard gecko'larda normal evden bahsediyoruz. Bazen ofiste oluyor, daha soğuk oluyor falan. Onlara ekstra durum. Eğer evinizdeyse bir tane ısıtıcı pet veya ısıtıcı kabloyla ısı sorununu çözüp halledebiliyorsunuz.
Hı hı. Tabii arkadaşlar bunları unutmayın ki tırnak içinde söylüyorum. Ortalama insanların da rahat şekilde yaşadığı ev ısılarında için konuşuyoruz.
İçeri ev, aynen yirmi üç yirmi dört derece gibi.
Ama siz geceleri kombisi kapatılan bir X bir odada, X bir iş yerinde, X bir evde bırakıyorsanız ve o da normal şartlarda on beş derecelere, on üç derecelere düşüyorsa o zaman, e, bir çözüm.
Ekstra ışık, yani ekstra ısı gerekiyor yani. Ama zaten, zaten kendi bakım videoları var her canlının, bu üçünün de var yani.
Bi-, biz bir de ekstra ısıtma ile ilgili bugün de bir çalışma yaptık aslında kendi kafamıza.
Oradan bakabilirsiniz. Aynen.
Yakın zamanda hani, e, onu anlatacağız. Benzer bir formülle belki şey daha büyük bir dolap içinde falan öyle bir çözüm de üretilebilir.
Tabii. Aynen. Çözülebilir. Aynen. Ondan sonra ısı gereksinimine geldik. Yine Crested'da. Crested en masrafsız olabilir bunların içinde. Hani bu tikte.
Evet. Hı hı.
Çünkü Crested ekstra ısıya ihtiyaç duymuyor. yirmi iki yirmi üç derece oda sıcaklığı gayet ona yeterli oluyor. Sakallı ejdere gelirsek sakallı ejderde ise oda sıcaklığına artı yüz wattlık bir ampul ortalama yeterli olacak.
Zaten daha sakallı ejderde, e, şeyde, hmm, leopard gecko'da bunlar daha çöl hayvanı gibi, daha ısıya odaklı hayvanlar.
Tabii. Aynen.
E, gereksinim olarak da Crested daha orman hayvanı.
Crested'ı biraz daha orman hayvanı. Aynen. Kaledonya dağlarında.
New Caledonia.
New Caledonia. Ondan sonra nem gereksinimi. Benimkinden niye bakıyorsun oğlum? Ondan bak lan.
Evet, orada da var. Ne, ne bileyim. Kopya çekiyorum. Tamam. Ee, şimdi, e, buradan ısıyı ve ışığı hallettik. Direkt neme gelelim.
Tamam. Aynen. Neme geldik. Nem olayında şimdi leopard gecko'larda ekstra bir nem istemiyor. Bir tane nem kabı yapıyoruz.
Hı hı.
Yumurtlama için vesaire de kullanılıyor. O işimizi çözüyor. Ekstra fıs fıs yapmak veya yağmurlama sistemi gibi şeyler gerekmiyor.
Hı hı.
Crested'a girsek, Crested'da yine yağmurlamaya çok ihtiyaç yok. Bir tane su kabı koyuyorsunuz yine.
Eğer ama eğer şey yapmak isterseniz, hani bütçeniz varsa, uğraşmak istemiyorsanız bunun da bir zararı da olmaz.
Ha, tabii yağmurlama bağlanabilir. Yani günde bir veya iki fıs fıs olayı çözüyor.
Sakallı ejderde ise çöl hayvanı zaten. Bunlarda ekstra yani nemlendirme, nem ihtiyacı yok zaten bunların. Bir tane yani sebzeden alıyor ama ekstra yine küçük bir su kabı bulundurmanız yeterli oluyor.
Hatta çoğu sebzeden bile alıyor suyu.
Yine leoparda da su kabı var bu arada.
Hı hı. Hatta şey, e, mamadan bile alabiliyor yediği.
Aynen. Yani burada da en herhalde uğraşsız olanı yani bearded dragon nem konusunda da.
Aynen öyle. Hatta şöyle buraya not ettik mi bilmiyorum ama iştahsızlık sorunu da ekleyebilir miyiz hadi bu üçü arasında ve, ve ses yapma gerek, gerekirse?
Aynen. Heh, aynen onu ekliyoruz. İştahsızlık dersek mesela hani en naziklerden bir tanesi aslında en nazlılardan bir tanesi en çok tavsiye edilen canlı.
Leopard denile, denilebilir değil mi? Yani beslenmeyi kestiği zaman çözüm üretmek çok zor.
Ya leopard gecko'lar çok zor. Yani imkansız gibi bir şey. O canlıyı genelde kaybediyorsun. Force feeding yöntemleri falan var. Şurada da yine koyarım onu ben buraya.
Yani şöyle, e, asist, öncelikle kısaca şunu söyleyelim.
Ama inadı inat yani. Katır inadı diyorlar ya.
Assist feeding ile force feeding'in fayda, farkını söyleyelim. Assist feeding'de siz canlının ağzına yaklaştırıyorsunuz yemi, tattırıyorsunuz.
Ağzına. Göstereyim senin üzerinde.
<laughs> Ve canlı, biz bunun videosunu yapmıştık. O gerek yok. Şöyle, canlı onu bir kere ısırdıktan sonra sizler artık onun ağzına yemi bıraktığınızda o ıs-, çiğneyip, e, yutmaya devam ediyorsa bunu assist feeding deniyor ve bu canlının kurtulma şansı çok yüksek.
Kendi yiyor.
Orada sıkıntı olmuyor.
Yüksek biraz daha.
Ama canlı sürekli diliyle yemi geri ittiriyorsa ve siz bunu gı-, kur-, gırtlağına kadar zoraki sokup zoraki yutturmaya gidiyorsanız zaten o hem hayvanı strese sokuyor hem de bunun adı forced feeding oluyor.
Diliyle itiyor. Force. Tabii.
Bu gerçekten sıkıntılı bir süreç.
Aynen. Ya genelde mesela bunda da şimdi Leopard'ı anlattık.
Hı hı.
Crested'a girirsek Crested genelde force feeding'e ihtiyaç duymuyor. Hani en kötü canlı yem yemiyorsa mamayı da kaşığın ağzına burnunun üstüne damlıyoruz.
Aynen öyle.
Damlatıyoruz yani buraya.
Onu yalayana bitirene kadar yalıyor.
Onu mecburen yalıyor. Burun delikleri tıkandığı için mecburen yalıyor. Birkaç damla zaten işini çözüyor onun. Ve sakallı ejdere girirsek sakallı ejderde de çok nadir görülüyor bunlar.
<laughs> Onların yemediği durum neredeyse yok.
Aynen, yemediği zaman çok nadir.
<laughs>
Ancak ısı falan, bir de bunlara şöyle söyledim. Hani her şart sağlanmış ise bu olay geçerli.
Tabii tabii tabii.
Hani ısı şartları falan her şey tamamsa. Sakallı ejderlerde de ısı her şey tamsa genelde zaten yiyorlar. Onda hiçbir sorun yaşamazsınız.
Çünkü bunlarda biliyorsunuz daha önce videolarda anlattık. Isı sindirim için çok önemli.
Aynen.
Yediği, e, besinle ilgili de çok önemli.
Aynen kesinlikle. Bunlarda da dediğim gibi sakallı ejder bir, Crested iki iştahsızlık konusunda.
Hı hı.
Leopard üç diyebiliriz. Üçüncü sırada.
Yani şey, en kolay beslenmede sorun yaşamayacağınız bence en kolay canlı sakallı ejder diyebiliriz.
Bunlar sakallı ejder. Aynen.
E, ancak şey maliyet açısından beslenme maliyeti olarak bakarsak yani gene, tam genel maliyete de girelim ama özellikle beslenme maliyeti dersek herhalde, e, bir, bir leopard gecko'nun ve bir, e, Crested'ın bir yılda yediğini bir ayda falan bir sakallı ejder yer herhalde.
Heh, maliyetlere gelelim o zaman. Girmişken. Sakallı ejder hepsine <laughs> bir yıllık. Aynen. Ortalama bir ayda yer o şeyi. Hani canlı yemle beslendiğini düşünürsek. Hani bir yaşın üstünde yeşilliğe dönüyor daha çok. O ayrı bir konu.
Ama dönse bile gene geçer.
Ha, geçer yani yine geçer. Dediğim gibi yem konusunda da sakallı ejderler hani en masraflılardan bir tanesi.
Hı hı. Peki masraflara devam ederken başka, başka masraflar içine mesela şey ampul masrafları giriyor.
Leop aslında en
Onları da dahil edebiliriz.
tabii ampul az önce anlatmıştık aslında.
Hı hı. Sebebini anlattık.
U V B. Aynen.
Ya ampul değiştirmesi gerekiyor U V B. En masrafı onda zaten.
Teraryum boyutları giriyor.
Aynen.
Büyük teraryum daha pahalı neticede.
Ya maliyet konusunda dediğim gibi şimdi ilk başlangıç durumuna girelim.
Hı hı.
Mesela leopard geckolar piyasada biraz daha fiyat olarak uygun sayılır.
Makul.
Leo-, leopard şey crested geckolar biraz daha yüksek ona göre.
Hı hı.
Ve sakallı ejderler ortalama leopard fiyatına.
İkisinin ortası gibi.
Leopard fiyatına da bulunabiliyor ortalama. Hatta bazen daha da ucuz oluyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
Çünkü elden çabuk çıkartmak istiyorlar vesaire falan.
Hı hı. Ama, e, canlının temininin dışında yaşam alanı hazırlanması kısmında işte U V B masrafı, yem masrafları, teraryum boyutu gibi giderlerle düşünürsek.
Aynen. Yani biz zaten videomuz var burada. Leopard ve Crested için basit teraryumlar yaptık.
Hı hı.
Ortalama o zamanlar otuz beş kırktı. Şu an elli altmış olsun.
Hı hı.
elli altmış liraya minimum yaşam, hani yaşama, yani yüz liraya yaşam alanlarını kurabiliyorsunuz.
yüz lirada ya. Hani,
Leopard Gecko ve şeyin, hmm, Crested'ın.
e, Crested Gecko'nun.
Supplement konusuna girdim.
Yok, yani şeyle, e, Crested ısıtıcı pedi de dahil ettik mi o yüz liranın içine?
Supplement'te Leopard ve Crested. Yani Leopard bir tık masraflı olabilir hocam.
Yani artı yirmi otuz lira artısı olacaktır arkadaşlar.
Isıtıcı. Aynen. Aynen. Leopard hani atıyorum Crested seksen liraysa Leopard yüz lira.
Hı hı.
Bearded Dragon beş yüz lira en az. Belki de daha fazla.
Yani hadi beş yüz demeyelim, plastik büyük saklama kapları buldun, iki yüz elli lira diyelim. Yani, e, çok iyimser yaklaşalım.
Yok, U V B yüz elli en az.
İşte yüz elli lira U V B, e, yetmiş seksen liraya şeyi aldı.
Spot ampulü var.
Ya üç yüz lira diyelim. Yani en iyimser yaklaşım ama Kaan'ın dediği beş yüz daha doğru bir yaklaşım.
Aynen. üç yüz, beş yüzden aşağı olmaz yani o iş. Yavruyken küçük teraryum yaptın ama büyüyünce yine değiştirmen gerekecek filan.
Hı hı. Yani şey, yaşam alanı ve kurulum maliyetlerinin dışında bir de tabii bunu yem masrafını da koyarsanız her türlü bence masraf olarak sakallı ejder uzun vadeli birinci sıraya yerleşir diye düşünüyorum en masraflı konusunda.
Sakallı ejder. Aynen. Aynen. Aynen kesinlikle.
Onun dışında ikinci, onun altına düştüğünüz zaman masraf konusunda ikinci sırada, e, Leopard gelecektir. Üçüncü sırasında da Crested gelecektir.
Aynen.
Ama Crested'la Leopard'ın arasında böyle atla deve çok da büyük bir fark yoktur.
Crested çünkü meyve püresi de var. Aynen.
Yani onlar da bir daha ucuz, daha pahalı gibi demek çok da doğru değil.
Crested'da
Çünkü Crested'ı satın alırken bir tık daha fazla ödeyip alınıyor.
aynen bence de. Tabii.
O birbirini dengeleyecektir.
Dengeli aynen aynen. Kesinlikle. Bir de Crested'da mama da verebiliyorsun işte evdeki pürelerden, muzdan vesaireden.
Hı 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 hı.
O yüzden daha rahat yani. Veya Repashi, Pangea gibi mamalar alıp onlarla da bakılabiliyor.
Ha. Tabii tabii Crested'da mesela, e, yurt dışında özellikle çok aktif satışı olan markalar var.
Tabii aynen.
Pangea, Repashi gibi.
Şimdi Naturansa da belki bir çalışma yapacak bakalım onunla ilgili. İnşallah o da gelirse güzel olacak.
Yani öyle olduğu zaman, e, şey, bunlar da alınabiliyor ama Türkiye'de de mesela sizin normal evde tükettiğiniz belli meyveleri blenderdan geçirip, e, Naturansa veya Antalya Çekirge'nin yaptığı, e, bu şey var, böcek tozları var.
Aynen videolarımız var zaten, onları izlemişsinizdir. Tozlar, böcek tozları.
Onlar katkı satı, e, konulup çözüm üretilebiliyor.
Aynen.
Özetlemek gerekirse sakallı ejder açık ara farkla daha maliyetli.
Aynen.
Ee, ama s-, şeyle, Leopard ve Crested birbirine çok yakınlar ve neredeyse sakallı ejderin dörtte biri kadar, e, daha az maliyetli diyebiliriz.
Leopard ve Crested fifty fifty. Aynen. Aynen.
Şimdi kış uykusu var burada yazdığımız.
Hı hı.
Kış uykusu leopard yatıyor. Sakallı ejder yatıyor. Hani kış uykusu biraz maliyeti düşüren bir şey olabilir. Ama canlı için de riskli de bir yandan.
Ya şöyle söyleyeyim, yat, yatmama durumu da söz konusu, yatma durumu da söz konusu.
Aynen. Tabii.
Mali, maliyeti ne kadar düşürebilir dersen yüzde beş, yüzde on oynatır maliyeti.
Bazıları yatırmak istemesen bile yatabiliyor. Aynen. Aynen.
Ama e, bu sizin hayvana bakım performansınızı etkileyebilir. Yani her gün onunla sosyalleşip her gün görmek istiyorsanız e, yatma ihtiyacı...
Yani kesinlikle. Yani maliyetten, maliyetten kısacağım diye de yatırmayın yani. Hani bir amacınız varsa yatırabilirsiniz kış uykusuna.
Hı hı. Aynen öyle. Özellikle çiftleştirme hedefindeki insanlar daha çok yatırmayı e, öngörüyorlar.
Aynen. Ki leopardı genelde yatırmadan da kullanan çok fazla var yani.
Hı hı.
Çiftleştiren fazla var.
Ama hangisi yatıyor dersen ve ben hani hay- e, beslediğim canlının bir iki ay uykuda kalmasını, o pasifize yaşama girmesini istemiyorum diyorsanız Crested yatmıyor.
Crested. Yatmıyor.
E, yatmadan da bakılabilir diye diyorsanız her ikisi de yatmadan da bakılabilir.
Aynen.
Ama belli durumlarda yatması zorunlu olduğu haller oluşabiliyor.
Tabii. Aynen. Bunu da geçtik. Yem farklılığını yem farklılığı konusunda şunu söyleyebiliriz. Zaten söyledik.
Biraz bahsettik zaten.
Hani sakallı ejderha yeşillik zaten yiyebiliyor büyüdüğü zaman.
Hı hı.
Ama yavruyken kesinlikle yani şey hmm, protein.
Hı hı.
Crested yine protein ve ikisi arasında beslenebiliyor.
Yani Crested'ları sadece mamayla da büyütebiliyorsunuz. Protein tozu takviyesi yaparsanız yani hayvan, e, böcek tozlarından.
Aynen. Mesela böcek tozu mamalar da var yani.
E, leopartlar e, sadece etçil ve canlı yemle, protein bazlı yemle besleniyor.
Kesinlikle etçil. Protein bazlı. Ama Repaşi'nin bir grup payı diye bir şey var.
Var. Evet.
Belki onu yiyebilir ama yine de o da sürekli bir yem olamaz.
Olmamalı ya da.
Aynen.
Tamam. He, yem farklılığını da geçtik.
Handling.
Handling'e gelelim.
Şimdi handling dersek olay çok farklılaşabilir. Mesela sakallı ejderin handlingi çok canlıya göre tabii uysal olduğunu varsayarsak çok daha rahat.
Tabii tabii bunları konuşurken arkadaşlar şöyle çok ekstrem örnekleri devre dışı bırakıyoruz.
Tabii.
Çok uysal veya çok agresifi devre dışı bırakarak standart bir canlı için konuşuyoruz.
Genelleme. Aynen, genelleme yaparsak sakallı ejderler çok rahat elde durur. Kedi köpekle anlaşanları var.
Çok daha sosyaldir bir kere.
Aynen. So Aynen.
Size tepki verir.
Yani çocuklarla da anlaşıyorlar.
Havuza koyuyorsun. Havuzda güneşlenen sakallı ejder var ya.
Onlar çok komik ya. Leopardı alırsınız elinizde. Durmaz pek fazla. Sürekli hareket etmek ister.
Sakallı ejderi evin kedisiyle köpeğiyle sosyalleştirip bir yerde oynatanlar var.
Aynen.
Hani e, ama e, mesela bunlar içerisinde en az elde kalmayı isteyecek canlı herhalde şeydir.
Videolar var tabii. Kesinlikle. Leopard da Crested yani.
E, Leopard'da Crested ikisi de hani elde olmaktan çok mutlu olmayacaklardır.
İkisi de. Aynen. Crested sürekli geziniyor. Leopard da zıplamaya çalışacak sürekli. Ha, aksi örnekleri var tabii.
Tam, tam tersi.
Hı?
Tam tersi.
Ne dedim ya?
Crested sürekli geziniyor, Leopard da zıplamaya çalışacaktır. E, Leopard sürekli gezmek istiyor arkadaşlar. Crested da oraya buraya zıplıyor.
Aynen.
E, ama şöyle söyleyeyim, bu konuda da küçük bir deneyimden yola çıkacağım. Bir canlıyı yavruyken ne kadar çok senin eline alıştırırsan, eline sosyalleştirirsen, ileride de elinde geçirdiği zaman veya sana karşı olan yaklaşım o kadar daha e, uysal oluyor.
Artma ihtimali var. Aynen.
Bir canlıyı sürekli kabın e, teraryumdan hiç çıkartmadan sadece önüne yem koyarak bakıp da bir yıl sonra azıcık da ben bunu elimde bakayım dediğinizde bu canlı elde durmaktan daha çok kaçacaktır.
Aynen.
Doğru mu?
Tamam, aynen doğru.
Tamam. O zaman handling'i Handling'e geçtik.
Biraz da hızlanırız artık. Herhalde on beş dakika geçti galiba video.
Sosyallik zaten şöyle. Sosyalliği, insanlarla olan sosyalliği handling'de bahsettik.
<laughs> Bahsettik zaten aynen.
Diğer canlılarla olan kısmına girelim.
Yani en uyumlu olan, olan herhalde şey bir dragon olabilir.
Hı hı.
Aynen. Bunda çok söyleyecek bir şey yok zaten. Az önce bahsettik her şeyden.
Zaten erkekler, e, yani
Bir de kuyruk bırakmama olayı şey iyi yani bunda.
şunu söyleyebiliriz bir de sosyalliklerde her iki türde, her üç türde de dişileri bir arada beslemenize çok büyük sakınca yok.
Tabii.
Ee, yaşam alanlarının boyutları el verdiği ölçüde, ancak erkekler sürekli çiftleşme, e, güdüsünde olacağı için bütün bu tarz canlılarda sadece çiftleşme döneminde erkeklerle bir araya getirip onun dışında ayrı bakmanız daha faydalı.
Ayrı bakılmasında fayda var hepsinde. Aynen. Aynen. İki dişi yine genellikle bakılabiliyor bunlarda ama onları da gözlemlemek gerekiyor.
E, şöyle, burada biz uysallık da demişiz ama bu handlingle zaten aynı olduğu için onu es geçebiliriz.
Sıra aynen anlattık onu. Aynen. Ondan sonra kuyruk bırakmaya gelebiliriz. Mesela sosyallikle de ilgili biraz bu.
Hı hı.
Mesela şimdi kedi var senin evinde. Kedi besliyorsun sen evinde. Mesela bir leopardı dışarı bıraktığın an leopard kediyi görüp kuyruğunu çok rahatlıkla bırakabilir.
Evet.
Crested da aynı şekilde bırakabilir.
İçgüdüsel olarak, çünkü bu kendini onun saldıracağını düşünüp, saldırmasa bile saldıracağını düşünüp korumaya alabilir.
Aynen. Tabii. Bırakabilir çok rahatlıkla. Ama sakallı ejderde böyle bir şey yok.
Hep konu, konu açılmışken sakallı ejder kuyruk bırakmaz ama bırakanlar arasında da kuyruk bırakmış bir canlı sizin hoşunuza gitmezse eğer, leopard gecko'nun kuyruğu deforme de olsa geri çıkıyor.
Kuyruk bırakma yok. Tabii. Çıkıyor.
Çünkü buna ihtiyacı var. Orada birikim yapması gerekiyor ama kı-, ama Crested'ların kuyruğu çıkmıyor.
Aynen. Yağ deposu orası. Tekrardan çıkmıyor.
Ve Crested'ların kuyruğunda ne yazık ki bir de deformasyon, leopardlarda olduğu gibi bazen ne, ne durumu deniyordu o kuyruğun düşmesi?
Aynen. Floppy tail.
Yani floppy tail denen bir durum var.
Aynen.
Ee, düşük kuyruk gibi, yamuk kuyruk gibi haller alabiliyor. Bu da kendince bir dezavantaj olarak dile getirebiliriz.
Aynen. Aynen. Ama doğadakilerin çoğunda kuyruk yok zaten Crested'larda.
Heh, yüzde doksanda kuyruk yok. Aynen öyle.
Aynen.
Peki bir şey daha. Ee, bakım ilk kurulum masraflarını neredeyse bahsettik.
Aynen bahsettik ondan. Dayanıklılık diyebiliriz.
Ee, yaşam alanı boyutunu da bahsettik.
<clears throat>
Çünkü öbürünün daha büyük alanlara ihtiyaç olduğu için daha masraf dedik.
Aynen.
Dayanıklılığa gelelim.
Yani dayanıklılık konusunda aslında bu tartışılabilir yani. Sağlıklı bakıldıktan sonra hepsi bir dayanıklılık şeyinde var yani. Ama en dayanıklı sakallı ejder diyebiliriz yani bundan.
Ben ama ben heh, onu diyecektim. Ben de benim kanaatimce hani, e, gözlemlediğim kadarıyla birinci sıraya dayanıklı sakallı ejderi, ikinci sıraya Crested'ı, üçe Leopard'ı alabilir.
İkinci Crested Leopard.
Çünkü Leopardlar çok daha, e, şeyler, e, ne derler?
Dengesizlikleri Leopardların. Yem dengesizliği falan.
Bir de buraya not etmedik ama sağlık sorunu anlamında sendromlu sendromsuzluktan da bahsedebiliriz.
Aynen sendrom da var.
Çünkü gerçi şey var. Eğer ki iyi bir, e, üreticiden alıyorsanız zaten de, deneyimsiz birine sendromlu bir canlıyı hiçbir şekilde isterseniz üç katı para verin vermeyecektir.
Tatlı, aynen. Aynen.
Ama, e, farkında olmadan al-, almış olabilirsiniz.
Sendrom olayı var ama.
Leopardlarda sendromlu olma durumu söz konusu. E, ekstra ilgi gerektiren bir durum.
Tabii.
Yem, e, artı, e, hastalıklar içerisinde enigmadan bahsedebiliriz.
Farklı diyebiliriz.
E, üç canlıda da yok, üç canlıda da bu karşınıza çıkabilir.
Aynen. Onlara ayrı bir konu yaparız yani. Sadece bunda dezavantaj Leopard'da var.
E, leopardlarda çünkü enigma sendromu olunca yemi ıskalama, denge kayıpları vesaire gibi durumlar olabiliyor.
Tabii. Aynen.
E, bu en dezavantajlı durum herhalde burada leopard diyebiliriz.
Leopard'da. Aynen.
En avantajlı durum içinde, e, birinci sırayı burada avantaj sırasını, e, sakallı ejder alıyor diyebiliriz.
Burada Leopard kaybeder.
Crested ortada yer alıyor bu süreçte.
Aynen. Ömürler.
Ee,
Ömür aslında genelde aynı ama gecko'ların biraz daha yüksek. on beş yirmi yıl gibi gecko'lar yaşayabiliyor.
abi geckolarda yirmi beş yıla kadar e, yaşamış gecko varmış.
Ya tabii. Yani ortalama diyorum ben ama yirmi beşe kadar yaşayabiliyor. Yani sakallı ejderler de yine on yıl, on beş yıl onlar da rahatlıkla yaşıyor.
Ama ortalama değerlendirilirse e, geckolar sakallı ejder'e göre yüzde kırk yüzde otuz gibi daha uzun ömürlü olabiliyor diyebiliriz.
Ama dişilik yani gecko'lar biraz daha daha uzun ömür. Aynen.
Peki son ikisini bir arada soracağım abi. Birincisi bunların aktif olduğu saatler, teraryum içinde, hareket içinde gördüğümüz saatler anlamında değerlendirelim.
Hı hı.
Bir de e, eve koku yapma durumu anlamında değerlendirelim.
Aynen. En çok sorulan sorulan bir tanesi zaten o. Mesela aktif saatler leopard gecko ve crested gececiller.
Hı hı.
Eğer gündüz işiniz varsa, gece evde oluyorsanız sizin için uygun canlılar diyebiliriz.
Hı hı.
Ama eğer bir memursanız, gündüz evde olmuyorsanız yani ha, tabii
Veya ev hanımıysanız, e, evde sü- e, sürekli bulu- bulunuyorsanız, yani gündüz saatlerinde hayvanı izlemek istiyorsanız, izlemek istiyorsanız, hı hı, hı hı.
bakabileceksiniz. Aynen. Bir de yem verme falan da var ama bakım için yani sonuçta.
Yok, hem gözlem anlamında hem de yemleme anlamında bakmak istiyorsanız, e, bu canlının seçiminde aktif saatlerini göz önünde bulundurarak seçmeniz lazım.
Tabii.
Çünkü biri iyi biri kötü diyemeyiz.
Aynen.
Size kalıyor burada durum.
Tabii kesinlikle. Bearded Dragonlar gündüz aktif canlılar. Mesela sabah sekizde, yedide sekizde evden çıkıp akşam dokuzda onda geliyorsanız sakallı ejder bakmanızın bir anlamı yok yani.
Uyumuş göreceksiniz.
Sadece uyuyor halini görüyorsunuz ve yem vermeniz falan sorun olacak yani.
Hı hı, aynen öyle.
O yüzden leopard gecko veya Crested gibi geckolar seçilebilir yani. İkisi de aynı, çok fark etmiyor.
Ee, ve bu arkadaşların hepsi için konuşuyorum. İlk dışkı yaptıkları anda e, ister istemez kötü bir koku salınımı oluyor.
Kokuyor. Aynen. Mesela sakallı ejderlerin özellikle büyük olduğu için ama yani fazla koku yapıyor dışkıları ve
Hı hı. Ama sakallı ejderde de çok e- epik bir çözüm var aslında.
yani aynen suya alıştırılabilir.
Suya alıştırma durumu.
Ve sakallı ejderinki aslında en çok koku yapılan diye biliniyor ama en çabuk kuruyan da o. Çünkü sıcaklık yüksek olduğu için ve nem de olmadığı için koku bir an önce gidiyor.
Hmm. Zaten kuruduktan sonra yok oluyor.
Sadece ilk yaptığı an, ilk yaptığı an koku çok fazla oluyor.
Evet.
Ondan sonrasında yok oluyor. Crested'ın olayı biraz bunda kötü aslında.
Evet, çünkü nem ne kadar yüksekse koku o kadar uzun süre kalıyor.
Hani nem var.
Bence burada en kötü, en negatifi Crested diyebiliriz koku konusunda.
Crested olabilir aynen. Çünkü bir de alamadığınız noktalar oluyor. Tor falan varsa dipte alamadığınız noktalarda falan iyice nem yapıyor.
Hı hı, evet, evet. Mesela leopardlarda en büyük avantaj şu.
Bakteri oluşabiliyor.
Leopardlar bir köşeyi belirlediği zaman gidip sadece o köşeyi yapıyor.
Aynı köşeyi yapabiliyor.
Siz oraya düzenli olarak her gün bir, bir e, yaprak peçete koyup alsanız kokuyu tamamen çözüyorsunuz.
Peçete koysanız da. Aynen.
En avantajlısı leopard diyebiliriz şu an koku konusunda.
Leopard. Aynen.
İkinci sırada e, belki de Crested'la şey kafa kafaya gider. Çünkü ilk yaptığında e, şey çok koku yapıyor.
Aynen. İkisi de kafa kafaya olur. Aynen. Crested da sürekli bir koku yapıyor.
Öbürü de ne- nem yüzünden kalıcı bir koku sağlayabiliyor. Böyle denilebilir.
Yani. Aynen. Zaten başka da yok aklımda.
Başka aklına gelen?
Semih sende var mı?
Yok. Var mı? İzleyen arkadaşların aklına gelirse yorumlara yazarlarsa biz orada tabii ona göre cevaplama yaparız.
Aynen. Ona göre cevap veririz.
Bu e, çok fazla sorulan bir e, konuydu.
Video bu kadar. Aynen.
E, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.